Herkese merhabalar, Nefis Yemek Tarifleri Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle rengiyle kendine hayran bırakacak hem sağlıklı hem de lezzetli bir çorba tarifi paylaşacağım. Kremalı ıspanak çorbası tarifi. Mutlaka sizin de denemenizi tavsiye edeceğim bir çorba tarifi. Denerseniz fotoğraflarınızı benimle paylaşmayı unutmayın. Şimdi hemen bu nefis çorbanın yapılışına geçiyorum. Tencereye 1 yemek kaşığı tereyağı ve 1 yemek kaşığı sıvı yağ alarak tereyağını eritelim. Eriyen tereyağımıza iri iri doğradığımız bir orta boy soğan ve yine irice doğradığımız 3 diş sarımsağı ilave edelim. Soğan ve sarımsağımızı 1-2 dakika kavuralım. Daha sonra 1 yemek kaşığı unu ilave edip birkaç dakika daha kavurmaya devam edelim. İrice doğradığımız bir adet patatesi ekleyerek karıştıralım. Patateslerle beraber biraz daha kavurduktan sonra temizleyip yıkadığımız 1 kilogram ıspanağımızı ekleyelim. Üzerine 1,5 litre sıcak suyu ilave edelim ve sebzelerimiz yumuşayıncaya kadar pişmeye bırakalım. Bu arada eklemek istiyorum, ıspanaklarınızı doğramaya gerek yok. Eğer yapraklarınız çok fazla büyükse elinizle birkaç parçaya bölebilirsiniz. Ezebileceğimiz yumuşaklığa gelinceye kadar pişirdiğimiz sebzelerimizi daha sonra pürüzsüz bir kıvam alıncaya kadar blenderdan geçirelim. Sebzelerimizi hiç iri parça kalmayacak şekilde blenderdan geçirdikten sonra çorbamızı karıştırarak bir paket sıvı kremayı ilave edelim. Bu şekilde çorbamızı 5 dakika karıştırarak pişirelim. Son olarak çorbamızın tuzunu ayarladıktan sonra 1-2 dakika daha kaynatıp ocağı kapatalım. İsteğe bağlı olarak üzerine kırmızı biber ve tereyağlı sosla hazırlayabilirsiniz. Çorbamız servise hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Tariflerimi beğeniyor ve faydalı buluyorsanız kanalımıza abone olmayı ve yeni gelen tarifleri kaçırmamak için zili tıklamayı unutmayın. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler.